Merhaba sevgili çiçek ailem. Tüylü sukulent türlerimizi topladım hepsini bir yere. Hem bakımlarını sizlere anlatmak istiyorum kısaca. Hem çoğaltmasını hem de yaşadığım bazı sorunları bu bitkilerle ilgili. Bu videomda hepsi içeriğinde olacak. Echeveria setosa'mız şu anda tomurcukta, çok güzel çiçekleri olan bir bitkimiz. Yine Echeveria tomentosa, Cotyledon tomentosa. Bu bitkim kazazeden benim. Hatırlarsanız e, düşmüşlerdi aşırı rüzgarda ve ben bunları yenilemiştim. Daha yeni yeni kendine geliyor, toparlamaya başladı bitkim. Şu beyaz saksım tamamen doluydu. Bunlar hep onun içindeydi. Ben bunları mecburen ayırdım çünkü hepsini bir araya toplayamamıştım. Ee, daha sonra yine Echeveria tomentosa, bunun budamasını yapacağız. Budadıklarım var. Bu da Cotyledon'un variegata olanı, alacalı yapraklı. Bu da çok güzel. Yine budadığım Echeveria'm. Budanan yerlerden yeni filizler oluşmaya başladı ve yeni gelen filizler inanılmaz muhteşem güzellikte geliyorlar. Daha uçları kahverengi geliyor. Bu bitkimiz aynı zamanda ayı patisi diye biliniyor. Ayı patisine benzediği için yaprakları dolu dolu şu anda tombik tombik yaprakları geliyor. Bu da şöyle güneşten biraz daha alayım şu tarafa ki güzel görüntüsünü gösterebileyim size. Kristat olan bitkim. Bu bitkim bende yaklaşık altı yıllık ve sürekli yukarıya doğru büyümeye devam ediyor. Gövdeden çıkıyor yeni yaprakları, yeni dalları gövdeden oluşmaya başlıyor. Ee, daha sonra düşen yapraklardan tekrar yavru verebiliyor bu bitkimiz. Ee, yere düşen yaprakları, toprak yüzeyine düşen yapraklarından hep e, kökler oluşabiliyor. Yani hiç herhangi bir uğraşmaya da gerek yok. Tamamen kendi halinde kendisi büyüyebilen bir bitki. Bunu mesela kırılmıştı. Aynı annesi gibi kristat formunda büyüyor. Yapraklarını da getireceğim şimdi. Yapraktan yavrularını da göstereceğim size. Bunu çok seviyorum. Yaklaşık altı yıllık bu formda. Zaten ilk geldiğinde bana küçük saksıda gelmişti. sekiz santimlik saksıda gelmişti. Kristat formundaydı. Ve aynı e, formda büyümeye devam ediyor. Şu anda on dört santimlik saksıda. E, sadece toprağını değiştirdim bir defa. Geçen sene. E, ondan önceki süreçte de e, bir numara büyük saksıya her sene değişimini yaptım. Aynı şekilde büyümeye devam ediyor.
E, bu bitki türlerimiz bakımına gelince e, ne çok sıcak olacak ne de çok e, serin gölge yerde olacak. E, dozunda ve ayarında olması gerekiyor güneş ışınlarının. E, sabah güneşi veya öğleden sonra güneşte çok güzel gelişirler. Tamamen gölgede boya uzarlar. Yaprakları bu şekilde renkli olmaz. Fakat yaz sıcaklarında yine bulunduğumuz iklimlere dikkate alarak e, öğleyin saat on bir ile dört arası sıcaklarında e, direkt güneşten korumamız gerekiyor. Aksi takdirde yapraklar kolayca güneş yanığı olabiliyor, bitkimiz zarar görebiliyor. Mesela benim bu echeveria'mın bir tarafı fazla güneşte kalmış ve yanıklar var. Güneş yanıkları var. Ben bunu bulunduğu ortamdan içeriye aldım şu anda. Daha doğrusu öğleden sonra güneş gören yerde şu anda. Saat dörtten sonra güneş gören yere aldım. Diğerleri de aynı şekilde. E, bu da mesela dışarıdaydı. Aşırı derecede güneşe maruz kalırsa eğer yaprakları yanıyor, çıtır çıtır yanıyor, böyle koyu kahverengi oluyor. Hemen fark edebiliyorsunuz zaten. E, o yaprak yanıkları da hiçbir şekilde düzelmiyor. Yaprak yanıkları da iz kalabiliyor. Mesela bunda da yanıklar vardı. Şurada net görülüyor. O gördüğünüz lekeli kısım güneş yanığı. Ee, biraz daha bitkim geliştikten sonra o yapraklarını oradan alacağım. Onlar çünkü düzelmiyorlar. Güneş yanığı hiçbir şekilde düzelmiyor. Ee, bu da çatıdaydı. Bu yavrucak. Onu oradan kaçırdım, geldim. Ee, bir de bu bitkimde güneş yanığı var hafif. Bu şekilde yaprağı yanmaya başlamış. Bu da çatıdaydı. Bunu da çatıdan getirdim. Orası çok sıcak olmaya başladı çünkü bu mevsim. E, hepsi şu anda öğleden sonra güneş gören konumdalar. E, ne kadar e, güneş görürse aslında açık havayı, güneşi seviyorlar. Fakat dediğimiz gibi sadece öğlen güneşten korunmaları gerekiyor. Dozunda ve ayarında sulama, dozunda ve ayarında güneş görürlerse e, daha güzel gelişirler. Bu şekilde yaprak uçları renklenirler. E, geçirgen sukulent toprağında bütün bitkilerimiz. Ben solucan gübresinden başka hiçbir şey vermiyorum besin olarak. Sadece toprağımda solucan gübresi var. Bu şekilde gelişiyorlar. Zamanla bu kotiledon daha tombik oluyor yaprakları. Biraz susuzluk, e, susuz kaldığında ise e, bu tombikliği suyu çekiyor kendisini. Yapraklar biraz daha yumuşamış oluyor. Mesela şu kısımda bu biraz daha suyu az almış. Ee, onun da sebebi daha tam olarak henüz köklenmemiş olmasından kaynaklı. Ee, yaşadığımız kazadan sonra ben bunları birleştirmiştim. Bunlar köklenmiş ve e, patiler belli olmaya başladı. Kenar uçları çok güzel böyle tatlı tatlı tırnaklar çıkmaya başladı. Onlar da kahverengi renk alıyorlar. Bu bitkimiz de çok güzel çiçek açıyor. Aynı e, Setosa'da olduğu gibi.
Bakalım bu sene çiçek açtırabilecek miyim bu bitkime? Çoğaltmasına gelince çoğaltması da çok kolay. Yapraktan da çoğalır. Çelik keserek de çoğal-, çoğaltabiliriz. Ee, Echeveria, bu Echeveria'mızı mesela ben budamıştım. Şu budadığım yerler belli, kesik yerler. Şuradan kesik yerler belli. Yaklaşık iki hafta oldu kestiğimden itibaren. Bunlar yeni yeni oluşmaya başladılar ve yeni gelen filizler çok daha güzel geliyorlar. Bunlar da onun yavruları, kestiğim çelikler. Yine kesilecekler var. Mesela, e, bu büyük saksıdaydı. Kıyamamıştım kesmeye. Hani biz kıyamıyoruz ya bitkilerimize. Fakat ne kadar daha, e, budama yaparsak bitkilerimiz o kadar daha mutlu oluyorlar diye düşünüyorum ben. E, sulamasını toprak kurudukça tam sulama yapıyorum. Saksı altları hepsi delik. E, kestiğimiz çelikleri on beş gün boyunca kuru toprakta sulamadan bekleteceğiz. Bu mevsimde yaz sıcaklarında gölgede, e, köklendirme işlemini yapacağız. Aynı şekilde, e, düşen yaprakları da hiçbir şekilde, e, güneşe maruz kalacak şekilde bir yere konumlandırmayacağız. Eğer ki, e, gölgede bırakırsak dizmenize de gerek yok. Ben öylesine gelişi güzel atıyorum yaprakları, düşen yaprakları. Her yerden çıkıyorlar zaten. Ee, mesela saksının bir tanesinde var. Bunu da budamıştım. Bu da budanan bitkim. Filizler geliyor. Şurada diplerinde de bunlar da düşmüş, köklenmişler, yavruları var burada. Hepsi yapraktan köklenebiliyor. Çelik yöntemiyle veya yapraktan alarak köklendirebilirsiniz bitkilerimizi. Şimdi kesilecekleri keseceğim. Yeni yerlerine dikimini gerçekleştireceğim. Şunun yavrularını göstermek istiyorum. Bakın şu minikten düşmüştü bunlar. Nasıl köklenmişler. Buraya aldım. Başka bir yerdeydi bunlar. Ee, köklendirme viyolundaydı bunlar. Oradan aldım. Çünkü o viyolu boşaltmam gerekiyordu. Bunun yaprakları kurumuştu, anne yaprak. Bunlar kurumadı. Kurumadığı için anne yaprakla bebek yaprak büyümeye devam ediyor. Bunlar bunun yavruları. Şimdi kesilecekleri keseyim. Mesela şurada uzunca bir dalımız var. Bunu buradan kesersem buradan sarkmamış olur. Kestiğim yerden gelecek yavrular. Bunu buradan alacağım. Hiç korkmayın, kesebilirsiniz. Bunlar da diğer az önce gösterdiğim budadıklarımın, e, filizleri. Bu biraz uzamış. Bunu buradan kırt alırsam oradan bir çelik olmuş olacak. Kestiğim yerden yine yavrular gelecek. Daha gür bir şekilde büyümesini istiyorsak budamamız uygun olur bitkiyi. Fakat boya uzamasını istiyorsanız da uzatabilirsiniz. Ee, sadece güneş yönüne doğru, ışık yönüne doğru çevirirseniz daha düzgün, e, uzar.
Uzayan filizler. Ben şu anda bunları almayı tercih ettim. Çünkü on beş gün önce budadığım bitkide gördüm ki budadığım yerlerden çok daha güzel gelişim gösteriyorlar ve çok daha güzel renkli geliyorlar. Buradan da kesik almışım. Ve kestiğim yerden, sadece kesilen yerden değil, alt yaprakların dibinden de e, gelişimler var. Şöyle gördüğünüz gibi hem kesilen yerden hem alt yaprakların olduğu yerden e, gelişim olabilir. Güneşte kalırsa bu şekilde kahverengi bu yapraktan yavru elde edebiliriz. Güneşte kalmaması gerekiyor bitkimiz. Yine bundan var mı? Bakayım. Bunu kesmeyeceğim. Bu şekilde büyümeye devam etsin. Gayet güzel gelişiyor çünkü. Bunda da kesebileceğim yok. Bunu yeni almıştık. Kesik. Bunlar da kazazedelerimiz büyüyecekler, gelişecekler. Bunları biraz daha büyüdükten sonra alacağım yapraklarını. Bunu da budamıştım. Mesela bu epeyce uzamış. Bu da yine tüylü olan kalanşolardan çok güzel olan, geniş yapraklı olan. Bunda da bir kesik attım. Bu da hem yaprak uçlarından hem kestiğimiz yerden yavru verecek. Onu kesmiştik daha önce. Şimdi kestiklerimizi dediğimiz gibi alt yapraklarını alıyoruz belli bir yere kadar. Bunlar toprağa gömülmemesi gerekiyor. Bu uzunca bir dal olduğu için ben bundan iki tane kesik alacağım. İkisini ayrı ayrı dikim gerçekleştireceğim. Fakat daha küçük kesikler alırsanız bu şekilde ikiye kesmenize gerek yok. Buradan keserek bir miktar daha alayım ve kuru toprağa ekimini gerçekleştireceğim. Şu büyük olanı da çok güzel tüylü tüylü. Bunlar da e, dikkat etmemiz gereken e, yapraklarına su değmesinden hoşlanmıyor. E, hastalıklara, yani herhangi bir mantar oluşumuna sebebiyet vermemek için yapraklarını ıslatmamaya gayret edelim. Mümkün olduğu kadar e, toprak yüzeyinden sularsak sorun olmaz. Hem sulayıp hem daha sonra da güneşe maruz kalırsa o da sıkıntı. E, bir de toprağımız güzel, kaliteli, geçirgen sukulent toprağı olması gerekiyor. E, çünkü sadece torf olursa ve kalitesiz e, toprak olursa bitkimizi suladığımızda oluşan nemden dolayı e, bitlenmelere e, sebebiyet verebiliriz. Çok aşırı derecede toprağın ıslak kalmasını sevmiyor bitkimiz.
Hiçbir bitki sevmez. Özellikle de bu mevsimde bitlenmeler çok olabilir. Kalitesiz topraklarda aşırı nemden sulamaya dikkat edelim. Yaz mevsimi boyunca bitkilerimizi koruyalım. Kış mevsiminde soğuklara, e, eksi derecelere düşmediği sürece açık havada kalabilir. Kış mevsiminde güneşi de sever. İlkbahar, kış ve sonbaharda, sadece yaz sıcaklarında direkt güneşten koruyacağız bitkimizi. Onun dışında kış mevsiminde don olayı olmadığı sürece yaşadığınız iklimde açık havada kalabilir. Dolmadı saksım, birkaç tane daha alıp dolduracağım daha sonra. Evet, bu şekilde on beş gün boyunca hiç sulamıyorum ben. Tamamen susuz bir şekilde bırakıyorum ee, ve gölge yerde köklendireceğim. Güneş görmesini e, sebep olursam eğer bitkim kuruyabilir. Çünkü kökleri yok. Köklendikten sonra da güneşe yavaş yavaş alıştıra alıştıra çıkartacağım. Ee, öğleden sonra güneş gören konumda bitkilerim. Çünkü benim evim genelde öğleden sonra güneş görüyor. Sabah güneşi sadece çatıda da var. O da e, öğlen e, yakıcı güneş olduğu için çatıda. Oradan alıyorum bunları. Bu yapraklarımızı da yine gölge bir yerde toprak üstüne atacağız. Bunlar da köklenecekler. Bu şekilde gelecek şekilde yapraklarımızı yapraktan üretimi biliyoruz artık, öğrendik. Bunlar çok kolay köklenip yavru verebiliyorlar. İlk başlarda ben bu bitkiyi aldığımda e, bayağı zor olduğunu söylemişlerdi yapraktan köklenmesi. Fakat hiç söylendiği gibi zorlanmadım. Her yaprak yavru verdi. Bolca yavru verdi. Çoğaltabilirsiniz kolaylıkla. Yine gölge yerde çoğaltmasını gerçekleştireceğiz. Evet, bitkimizle ilgili sormak istediklerinizi mutlaka yoruma bırakın canlar. Ee, beğeni ve yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma destekleriniz için minnettarım. İyi ki varsınız. Çok teşekkürler. Sağlıcakla, sevgiyle, hoşça kalın.